Hoş geldiniz. ATV ekranlarından herkesi kalpten, sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Ekranları başında bizlerle buluşan kıymetli seyircilerim, stüdyoda bulunan, uzaklardan gelen, bizim için vakit harcayan, bu anı, bu heyecanı yaşamak için yola çıkan herkese de çok teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Sevgili seyirciler, dün programı biliyorsunuz ki çok güzel kapattık. Şu açıdan güzel kapattık. Yani öyle bir sahne vardı ki benim dün gece aklım o sahnede takılı kaldı. Bir tarafta Hasan, biliyorsunuz ki hastalığı bir süreci var tekerlekli sandalyede. Diğer tarafta ailesi yıkılma noktasındaydı ama dün onlar karı koca bu stüdyodan beraber ayrıldılar. Aslında daha büyük sorunlara doğru kaçan bir kadın hikayesi vardı karşımızda. Biz onun önüne geçip sahip olduklarının kıymetini, değerini anlatmaya çalıştık. Diğer tarafta Hasan dört çocuğuyla beraber kendini yapayalnız hissediyordu. Ona dedik ki yalnız değilsin. Diğer tarafta Gülizar kötülüğün kollarına doğru hiç düşünmeden koşuyordu. Ona dedik ki dur bak, nefes aldıkça umut hep var. Biz senin yanındayız. Seni buradan çevirebiliriz dedik. Ve sonunda her iki taraf için de en hayırlı karar oldu. İnşallah bundan sonra çok daha mutlu olurlar ama ben bunu inanın tek başıma yapmıyorum. Ben bunu sizlerle beraber yapıyorum. O yüzden sevgili seyircilerim, sizler de iyi ki varsınız. Bu gücü ve bu enerjiyi iyi ki veriyorsunuz. Sağ olun, var olun. Sevmenin, sevilmenin değerini bilin. Gerçekten sahip olduklarınız şeyler o kadar kıymetli ki insan içindeyken bazen bunun kıymetini bilemiyor. İlk konuğum Ayhan Karabacak. O da büyük bir aşkla, beklentiyle, belli duygularla yola çıkıyor. Hayat arkadaşını buldu sanıyor ama yaşanan gerçekler maalesef o duygulardaki gibi değil. Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba ablacığım. Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Nereden katılıyorsunuz programa?
Kayseri'den ablacığım, Kayseri.
Kayseri'den geliyorsunuz.
Evet.
Ayhan Karabacak.
Evet ablacığım.
Nedir derdiniz?
Ablacığım geçen 2000 yılının 5. aylarında Nurten Koçak isimli hanımla tanıştım.
2021.
Evet.
Nurten Koçak'la tanıştınız.
Evet.
Nereden tanıştınız?
O beni daha önceden tanıyormuş. Bir sosyal medya üzerinden bana ulaştı. Hani hayatımı mahvetti benim. Hayatımı mahvetti benim. Kaçarak bana geldi. Kabul etmedim. Gönderdim. Babası geldi. Babasıyla. Babası yalvardı. Ben bir baba bir evladı için yalvarır mı diye. Bunu kabul ettim. Daha sonra öğrendim ki evli, 3 tane çocuğu var. Bir çocuğum var diyordu. Ben ayrıldım diyordu.
Yalan yalan üstüne, yalanlar yalanlar üstüne gidiyor.
Sizin sosyal medyada tanıdığınız Nurten bekar, bir çocuğu olan, evet, bir çocuğu olan, aşkı ve sevgiyi arayan bir kadındı.
Babası, evet. Evet, bekarın bir kızım var dedi. Bir kızım var dedi bana. Evet, aynen.
Ama bu kişiyle tanışıp uzun bir arkadaşlık yapmadan o sizin yanınıza geldikten sonra
5. ayda tanıştık. 8. ayın 17'sine kadar hani görüştük, konuştuk. 8. ayın 17'si işte benim bütün binam şahit. Kendi yani kendi işte yok yüz yüze de görüşüyoruz.
hep yazışıyorsunuz ama.
Çarşıda görüşüyoruz, kafe falan içiyoruz. Ondan sonra bu benim eve geldi. Ben komşuları çağırdım. Bakın benim başımda böyle böyle bir iş var. Bak siz de şahit olun buna. Geldi bu. Neyse eve aldım.
Evinize gelince niye komşulara gösteriyorsunuz?
Yok şimdi kendi geliyor. Yani bir sıkıntı olur mu? Ne bileyim ben karşımdaki insanı tam olarak bilmiyorum.
Bekar bir kadın diyor ki ben bundan sonra seninle yaşayabilirim diyor.
Evet peki. Evet. Evet işte dördüncü günüydü. Günlerden pazardı böyle. Bu ev temizliği falan yapıyor. Kimliğini gördüm. Yaşı 29. 3 tane çocuk. Başka birinin nikahlı eşi. Ne yapacağımı şaşırdım. Benim
Öncelikle siz Nurten Karabacak'ı bekar biliyorsunuz bedeni halini.
evet ayrılmış bir çocuk.
Bir çocuğu olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Yaşını kaç olarak biliyorsunuz?
Yaşını 36 biliyorum ben. Yaşını 36 biliyorum ben.
36.
Evet.
Kendiyle ilgili isminin haricinde söylediği her şey yalan.
Evet aynen öyle. Ondan sonra alt komşum var. Dedim ki şu arabanı bir hazırla, hayırdır? Nurten'i götürüp babasının evine bırakacağım dedi.
Sen kimliği görünce evli olduğunu görüyorsun.
Evli olduğunu gördüm. Ondan sonra bu neyin nesi dedim. Ben evliyim dedi. Benden vazgeçersin diye dedi. Ben dedi bunu böyle söylemek zorunda kaldım dedi. Komşumuzun arabasıyla bunu götürdüm. Gece 12.30'da bir şeye sebebiyet vermeyeyim diye, bir olaya sebebiyet vermeyeyim diye babasının evine koyduk. Babasının evinin lambası çıktı. Evinde misin dedim. Evindeyim dedi. Çıktım geldim ben. Çıktım ben böyle bir yani ne bir baba gördüm. Babası kendinden sahtekar, kendi babasından sahtekar. 2 gün sonra aşağıda ben kahvaltı yapıyorum. Ablamgil var. Ablamgil'de kahvaltı yapıyorum. Kapının zili çaldı. Ablamın kızı dedi ki dayı bir gelsene dedi. Geldim. Nurten'den bir tane adam. Bu kim? Babam. Hayırdır? Dedim haber vereyim de bari telefon numaramı biliyorsun. Eşofman falan, eşofman var üzerimde. Üzerime bir şey giyeyim. Yukarıya çıktık, eve çıktık. Buyur derdiniz ne? Ne yaparsan yap benim kızım senin yanında gülüyor. Senin yanında mutlu. Adam yeminle söylüyorum.
Nurten'in kocası nerede?
Ya kocasını işte daha bilmiyorum ben.
Hı hı.
Ayaklarıma kapandı adam. Etme kızım senin bir tek çocuğum, tek çocuğu adamın.
Hı hı.
Hani ama adam kızını şu an 6. kişiye kaçtı. 6. kişiye kaçtı. Evet şu an 6. kişide. Ben daha sonradan benim 5. olduğumu öğrendim. Hayatında bir sürü yaşantısının olduğunu öğrendim.
Ondan sonra adam elim ayağımı öpüyor böyle yalvarıyor. Ondan sonra tamam dedim artık yani yapacak bir şey kalmadı. 2-3 saat.
Babası diyor siz birlikte yaşayabilirsiniz. Herhangi benim rızam var.
Evet evet.
Sen bakma bunu sana böyle yalanlar söyledin. Sen bu yalanları unut diyor.
Evet.
Siz beraber yaşayın ve mutlu olun diyor size.
Abla yani öyle bir şeyler hani adam hüngür hüngür ağlıyor ya. Hüngür hüngür Suat Yaman işte duyuyorsun beni. Çık yalanla her şey bende kimlen söz hakkı doğru.
İsmi geçen herkesin söz hakkı, cevap hakkı vardır. Biraz mikrofonumun sesini açalım.
Ya benim söylediğim her şey ispatlı.
Hı hı.
Her şey bende sesiyle de mesajlarıyla de her şeyle ispatlı.
Evet. Hı hı.
Birinci abla ondan sonra hani gidiyor günler.
Siz tekrar beraber mi yaşamaya başladınız?
Abla dur şurayı bir anlatayım ondan sonra.
Tabii anlat.
Şimdi bir gün gene böyle 10. ayın içerisinde Nurten'le yemek yiyoruz biz. Bir telefon geldi. Çocuklar o kadar kullanıyorlar ki. Ne işte Yağmur yoğun bakımdaymış. Büyük kızının ismi onun beyninden bilmiyorum ne derece doğru, yalan mı doğru mu onu da bilmiyorum. Stoplama varmış, su alıyorlarmış. Nurten evden ben götüreyim dedim. Yok dedi, babası gibi falan da gelir dedi. Artık yani eşiyle nikahlı olduğunu öğrendim.
Hı hı.
Artık bunu kabullendim. Kendi de hamile, mecbur kabullenmek zorunda kaldım.
Sizden hamile miydi o dönemde?
Evet, hamileydi. O mecburen kabullenmek zorunda kaldım. Hani kabullendim. Dedi ki ne böyle böyle çocuk yok. De, arıyorum şimdi çocuk nasıl? Babası ağlıyor, kızı ağlıyor. Meğerse Murat, eşi Murat bunlara tazminat davası açmış.
Hı hı.
Murat'a demiş ki ne tamam barışak. Adamla barışıyorlar. Bak benim yanımda.
Evet.
Adamla barışıyorlar. Adama eşya aldırıyorlar. Onlar da bağlansın söylesin. Eşya aldırıyor. 6 gün orada duruyor. Ben 6 gün hastanede Yağmur'un başında biliyorum bunları. Adama şeyini aldırıyor.
Şimdi Ayhan Bey buraya kadar bir seyircilerime şunu anlatmak istiyorum. Şimdi siz Nurten Koçak'la sosyal medyada tanışıyorsunuz.
Evet ablacığım. Evet.
İsminin haricinde kendiyle ilgili tüm bilgileri, gerçekleri saklıyor.
Evet aynen.
Evli olduğunu, üç çocuğu olduğunu, yaşını.
Evet. Evet.
<clears throat> Hep farklı açıklamalar yapıyor. Sizin yanınıza kaçıp geliyor.
Evet.
Sizinle beraber yaşıyor. Siz sonra onun kimliğinde evli olduğunu gördükten sonra size gerçekleri söylüyor.
Evet. Evet. Evet.
Siz bunu alıp babasının evine bırakıyorsunuz.
Evet.
Benim seninle işim olmaz.
Evet.
Sonra iddianız şu, babası gelip sizin ayaklarınıza kapanıyor.
Evet, aynen.
Al benim kızımı al diyor.
Evet.
Siz de alıyorsunuz. O dönemde Nurten sizden hamile.
Evet.
Bu arada kocası da aslında Nurten'i arıyor.
Evet.
Kocası Nurten Hanım resmi nikahlı eşine 3 çocuğunu bırakıyor ve sizinle yaşıyor.
Evet. Evet.
Sizinle yaşıyorken kocası başka birine kaçtığını anlayınca dava açıyor.
Evet. Tazminat davası açıyor.
İşte yani hem bir boşanma davası hem bir dava açıyor, tazminat talebinde bulunuyor.
Evet.
Nurten de bundan korkunca koşa koşa kocasıyla barışmaya dönüyor.
Aynen, aynen. Adamla barışıyor. Evi daya diyor, döşe diyor. Başka bir semtten, Kayseri'den ev tutturuyor adamcağıza. Ondan sonra davayı aldığı gün çocuk iyi oldu diye bu eve geldi.
Hı hı.
Tamam dedi, çocuk dedi hastaneden çıkarttık dedi. Ya Rabbim dedi, verdiğine şükürler olsun. Böyle ağlıyor, bilmem ne yapıyor.
Boşanmayı geri çekiyorlar. Bir boşanma durumu olmuyor.
Boşanma değil, tazminat davası dedi bana, bilmiyorum.
Tazminat neyse artık.
Yani orada boşanma demeyelim. Ondan sonra evet, evet,
Daha kötüsü yani sadece tazminat olur mu ya? Normal şartlarda Nurten'in koşa koşa ondan boşanıyor olması lazımdı.
evet. Ondan sonra 12. ayın sonu gibi bunda bir feldir feldir bir hareketler var.
Bir dakika araya gireceğim. Şimdi biraz önceki bir fotoğraf vardı. Orada karnını tutuyor. Sanırım WhatsApp üzerinden bir görüşme yapıyorsunuz siz.
Evet.
Oradaki oturan sizsiniz değil mi?
Evet, evet.
Sizsiniz. Burada da hamile mi?
Evet.
Kaç aylık hamile burada?
Burada 4 aylık hamile.
4 aylık hamile. Siz neredesiniz? O nerede?
Ben kendi evimdeyim.
O nerede?
Bu kocasının evindeymiş. Resmi nikahlı eşinin evindeymiş.
Peki şimdi kocasının evindeyse kocası bunu gördüğünde bununla barışıyor. 6 günde mobilyalar değişiyor ya.
Evet.
İstediği de kocası davadan vazgeçsin.
Abla. Evet.
Onu hamile gördüğünde.
Artık abla işin hamile olduğunu görüyor abla.
Hayır görüyor, hamile görüyor.
Asıl birinci ayın 3'ünde gönderdikten sonra tekrar bir arada yaşamaya başladı bunlar.
O dönem kocası hamile olduğunu biliyor muydu?
Bak kendinin söylediğine göre biliyor.
Peki beyefendi burada Nurten Hanım'ın hamile olduğu belli mi?
Belli.
Belli. Kocasına tekrar geri dönüyor mu?
Evet.
Dönüyor. Kocası onun hamile olduğunu bile bile.
Evet.
Demek ki çocuk ondan sanıyor.
İşte onu bilmiyorum.
Onu bilmiyorsun.
Orayı bilmiyorum.
Hamile olduğunu biliyor ama evlilik birliğine devam ediyorlar.
Evlilik birliğine devam ediyor.
Bunun yanından sonra tekrar senin yanına mı geliyor?
Tekrar benim yanıma geldi.
Aa, evet.
Tekrar benim yanıma geldi. Ve birinci ayın yılbaşına bir gün mü var, iki gün mü var. Bunda böyle telefonu alıyor, böyle sağa sola gidiyor, bir şeyler böyle. Meğerse bu şeyi engellediğin zaman normalden mesajlar gelebiliyormuş.
Hı hı.
Ben onu da onda öğrendim.
Şimdi bu arada sizin asıl önemli iddianız bu gebelik sonunda bir çocuk dünyaya geliyor.
Evet.
Siz bu çocuğu gördünüz mü?
Çocuğu 3 kez gördüm. Çocuğun Gülben diye birinde olduğunu söylüyor. Gülben diye birinde olduğunu söylüyor. Ve ayın 14'üne gitmeden ayın 14'üne kadar çocuğu 12. ayın 15'ine kadar benden müsaade istedi.
Hı hı.
Ve
Bugün 15'i.
zaten ayın 17'si de kayboldu gitti.
Peki şunu merak ediyorum. Siz çocuğu gördünüz. Çocuk şu anda nerede?
Evet. Çocuk işte Nurten Hanım biliyor neredeyse.
Doğumu nerede yaptı?
Doğum annesinin orada yapmış, evde yapmış. Doğum yırtığı olmuş bunda. Onun ameliyatını ben yaptırdım. 12.000 TL de öyle verdim çocuk için.
Şimdi çocuğun nerede olduğunu bilmiyoruz ne demek?
Çocuğu işte Nurten Hanım kaybetti. Ben zaten çocuğun için.
Yani yasal olmayan yollardan bu çocuğu birine verdiğini iddia ediyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Sizin bu programa katılmadaki ana amacınız da çocuğunuzu bulmak.
Evet, Nurten benim umurumda değil. Allah'ından bulsun. Benim umurumda değil.
Peki Nurten Koçak şu anda telefon hattında. Nurten Hanım merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim şükür, sizi sormalı.
Efendim.
Ayhan Bey'le bir ilişki yaşıyorsunuz.
Ben anlatayım konuyu.
Tabii bu ilişkinin sonunda ya bu ilişki neticesinde gebe kalıyorsunuz.
Hayır kalmıyorum. Gebe falan değilim.
İşte.
Bir çocuk dünyaya getirdiniz mi?
Hayır getirmedim, araştırabilirsiniz.
Tamam, araştıracağız.
Araştırabilirim.
Hı hı.
Peki tekrar soruyorum. Buradaki görsellerde
Evet.
siz hamile misiniz?
Hayır değilim. Benim
Sen çocuğu çıkart, çocuğu.
Doğumu nerede?
Ha,
oğlumu
Doğumu annen...
sen bir sefer Tokat'tasın, yerini de biliyorum, yurdunu da biliyorum, avukatınla da görüştüm.
Bir dakika Ayhan Bey. Ayhan Bey şunu bir netleştirebilir miyim?
Sen benim umurumda değilsin, umurumda.
Ayhan Bey şunu netleştirelim. Nurten Hanım sizinle ilişkisinden hamile kalıp bir çocuk doğurdu mu?
Doğru ablacığım.
Siz bu çocuğu gördünüz mü?
Bütün arkadaşlarım, bak boy boy resimlerini paylaştı. TikTok'ta resimlerini paylaştı. Bütün arkadaşlarım şahit. Çocuğa büyük bir 7 aylıktı o zaman. Büyük bir beşik aldı. Şu an TikTok'ta bile en son beni yanıltmak için bir resim daha paylaştı.
Peki Nurten Hanım siz yakın zamanda bir bebek dünyaya getirdiniz mi?
Mesajlarım burada senin.
getirmedim.
Hamile kaldınız mı?
Hayır kalmadım.
Ortada bir çocuk var mı?
Hayır yok.
Şimdi iki kişi var.
Benim 3 tane çocuğum var.
Biri doğuran,
Onların da babasıyım.
3 tane çocuğun yok.
doğurduğunu inkar ediyor. Ayhan Bey çocuk yokmuş.
Çocuk hayır. Benim arkadaşlarım bağlansın ve bana attığı mesajları gösterebilir miyim? Bana attığı mesajları gösterebilir miyim çocukla ilgili? Çocukla ilgili. He.
Görebilir miyim Nurten Hanım?
Görebilirsiniz, sıkıntı yok.
Tabii sizin de izninizle görmek istiyorum. Şimdi tekrar soruyorum, herhangi bir yanlış anlaşılma olmasın, kafamda netleşsin diye. Ayhan Bey diyor ki Nurten ilişkimizden hamile kaldı
Şey yok.
Hatta şöyle bir şey ne?
ve bir çocuk dünyaya getirdi. Doğumu da annenizin evinde yapmışsınız.
Hayır yok, öyle bir şey yok.
Aynen ablacığım, aynen.
Çocuğun ayağında bir sakatlık varmış. Aynı sakatlık diyor ki sol ayağında benim de vardı.
Evet, sol ayağında.
Kayıt dışı bu çocuk dünyaya geldi. Kimlik çıkmasın diye.
Hayır.
Anneniz Havva Hanım'ın evinde olmuştu. Bakın tekrar soruyorum, bu gizlenebilecek bir şey değil.
Peki bir şey sorayım. Bir dakika, bir dakika ablacığım. Peki bir şey sorayım. Bir şey soracağım.
Sizin bu çocuğu yasal olmayan yollardan birine evlatlık verdiğinizi iddia ediyor.
Esra Hanım bir şey soracağım.
Lütfen bu
Hayır.
Gülben diye birinde, Gülben diye birinde 12.
iddiayı cevaplayın.
Peki bir şey soracağım.
Şöyle bir şey diyeyim Esra Hanım.
Peki bir şey soracağım.
Cevaplasın Ayhan.
Bir şey soracağım, buna cevap ver. Ben de doğum yırtılması oldu diye mesajlarım burada. Sürekli kanamam var diye ameliyatı ne için oldun? Madem o çocuk bana gösterdiğin çocuk kimindi?
Ben şöyle bir şey diyeyim. Kayseri Erkilet Hastanesi'nde ben rahim sarkmasından ameliyat oldum.
Aylık.
Çocuk şu an 9 aylık. İkinci ayın 26'sında dünyaya geldi çocuk.
İkinci ayın 26'sında.
Gününde kendi söyledi.
İkinci ayın 26'sında 9 aylık bir bebeği olduğunu iddia ediyor Ayhan Bey.
Evet. Şu an bak şu an buyurun.
Şimdi Ayhan Bey, siz bunu söyleyebilirsiniz ama taşıyan, doğuran, gebe kalıp bunu hani devlet hastanesinde evde de doğuran bir kadın var.
Evet.
Nurten Hanım bu iddiayı kesin bir dille reddediyorsunuz.
Bu hastane raporlarıyla belli olur.
Ben bunun açıklamasını istiyorum sizden. Buyurun.
Ben kesinim. Ben öyle bir şey yapmadım. O doğumu da yapmadım.
Hı hı.
Gerçekten öyle bir şey yok ortada.
Bir çocuk yok.
Yok yok, hayır.
Siz bir çocuk doğurmadınız.
Hayır, doğurmadım.
Neredeymiş şu an sorar mısınız bir?
Annenizin evinde bir çocuk doğurdunuz mu?
Hayır.
Hamile kalıp kürtaj oldunuz mu?
Hayır, olmadım.
Bir gebelik oldu mu ama kendiliğinden düştü mü?
Hayır.
Ayhan Bey'le ne kadar beraber yaşadınız?
5-6 ay.
Hangi tarihlerde beraber yaşadınız?
9. ayda, geçen sene 9. aydan 1. aya kadar.
Ocağa kadar.
Evet.
5. ayda tanıştık. 5. aya kadar görüştük. 8. ayın 17'sinde geldin. 1. ayın 3'ünde gönderdim. Allah bak Nurten ben sana şunu söyleyeyim. Ben o çocuğu şu Türkiye'yi yalın gezer o çocuğu gene bulurum.
Doğuma ne kadar kala?
Ha o Gülben denen kimse hakkında konuştun. Gülben'le konuştuğun mesajlar. Bana 12. ayın 25'ine kadar müsaade et dediğin. Çocuğun anneyin adı bak burada ikinci Nurten dediğim. Hani çocuk sana benziyor bana benziyor diye tartıştığımızda.
Bir Ayhan Bey telefonunuzu alayım. Nurten Hanım tekrar izniniz olursa.
Abla yok biraz kendinde özel görüntüler var. Ben onların hiçbirini silmiyorum.
Hayır hayır, yazışmalarınıza bakacağım demiştim. Nurten Hanım onayınız var değil mi?
Onayım var, onda sıkıntı yok. Ha şöyle bir şey diyeyim. Asya adlı çocuk benim arkadaşımın çocuğu.
Şimdi
He, arkadaşının çocuğu.
bir saniye.
He, evet bak arkadaşının oldu şimdi.
Şimdi bu bebeğiniz mi sizin?
Evet. Evet.
Bir dakika Nurten Hanım, bu bebek kimin bebeği bu?
Hangi arkadaşınmış? Hangi arkadaşınmış? Hangi arkadaşınmış?
Sosyal medyada, TikTok üzerindeki bir arkadaşın
Verebilir miyiz ekrana?
Bak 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 bak.
çocuğu. Yani verebilirsiniz, sıkıntı yok.
Oy. Şimdi bu arkadaşınızın çocuğu.
Evet.
Adı ne bu çocuğun?
Adı Asya.
Asya. Sizin çocuğunuz değil.
Evet. Yok yok. TikTok üzerinden tanıştığım bir arkadaşın çocuğu.
Mahalleden arkadaşınız mı?
Anne ilk önce şöyle söyledi hatta TikTok'taki arkadaşlarımız. Annem doğum yaptı falan fistik.
Ayhan Beyciğim şunu bir netleştirelim. Bu çocuk sizin çocuğunuz mu?
Benim çocuğum ablacığım.
Nurten Hanım bu çocuk sizin çocuğunuz mu?
3 kez de canlı canlı gördüm ben bu çocuğu.
Hayır değil. Hayır, hiç de canlı canlı görmedi. Benim kucağımda bile görmedi hiçbir zaman.
Peki arkadaşınızın çocuğunun sol ayağında bir engeli var mı?
Görmedim öyle mi?
Hayır, yok.
Doğuştan. Ben bu çocuğu istediğim dakikada görebilir miyim?
Ben bilmiyorum arkadaş, hani TikTok üzerinden tanıştığım bir arkadaş.
La yalan söyle.
Arkadaşınızın
Ben size ismini tam olarak bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Terbiyesiz seni.
Bir sene geçti yani arkadaşım.
Gülben Hanım olabilir mi?
Ben şimdi o mesajlarını çıkartacağım. O mesajların hepsini çıkartacağım. Hepsini burada.
Şimdi bu çocuk arkadaşınızın...
Sen baba oğul alışmışsınız.
Efendim?
Şimdi bu arkadaşınızın çocuğunun resmini Ayhan bu bizim çocuğumuz diye Ayhan'a gönderdiniz mi?
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Göndermediniz.
Göndermedim.
Ayhan Bey de niye TikTok arkadaşınızın bebeğinin, TikTok'taki tanıştığınız kişinin bebeğinin fotoğrafı var?
Bak ablacığım.
Ben sosyal medyada paylaşmıştım. Oy kuzum falan diyerekten.
Sosyal medyada paylaştın.
Oy kuzum diye paylaştınız.
Evet, ben paylaştım.
Sen çocuğu bir dakika, bir dakika çocuğu pis pis diye sevmedin, yorulmadın.
Kendisi de oradan almış.
Sana benzemiyor bu çocuk değil mi?
Ne alaka? Bana benzemeyle ne alaka? Benim çocuğum olması gerekiyor.
Bak bir dakika, bir dakika. Abla bana 2 dakika müsaade edin. Sadece o mesajını ben bir bulayım.
Otur otur, rahat ol.
O mesajı ben bir bulayım size.
Siz onu bulurken Nurten Hanımcığım, şimdi bu Ayhan Bey'in fotoğraf galerisinde yer almasının sebebi siz mi gönderdiniz, o mu TikTok'tan çekti?
Dur.
Ses almış oldum. Ben göndermedim.
Göndermediniz. Peki o kişiyle, bu bebeğin annesiyle sosyal medyada tanıştınız değil mi?
Evet. Ben sosyal medyadan takip ediyordum.
Bak şurayı.
Hı.
Tanışmıştık, arkadaş olmuştuk.
Arkadaş oldunuz.
Evet.
Onun bebeğinin fotoğrafını paylaştığınızı söylüyorsunuz.
Evet.
Arkadaşınızın adı nedir?
Ya şu an hatırlamıyorum. Farklı bir isim kullanıyordu TikTok üzerinde.
Mesela
Ya kendi ismini kullanmıyordu. Mesela Üç Melek Annesi diyordu. Böyle isimler kullanıyordu. Farklı farklı.
arkadaşlığınız neden bitti?
Arkadaş ben sosyal medyayı sildikten sonra görüşmedik.
Görüşmediniz. Bebek burada kaç
Aynen.
Ablacığım şurada bak.
aylık? Bir dakika.
Hamile olduğunu söylediği mesajlar bak.
Bebek orada 3-4 aylık falandı.
Hamile olduğunu.
3-4 aylık bebek burada.
Aynen. Hı hı.
Peki. Ama şimdi mesela hani sosyal medyada birini tanıyor da olsanız onun çocuklarının fotoğraflarınızı kendi medyanızda paylaşamazsınız. O tamamen anne ve babanın inisiyatifindedir. Ayhan Bey sizin gerçeği saptırdığınızı, yalan söylediğinizi iddia ediyor ve bu çocuk bizim bir çocuğumuz oldu. Bu çocuğu da Nurten Koçak gidip yasa dışı yollardan evlatlık verdi.
Çocuğun ismini kullanan çocuk benim olduğunu sen gösterene kadar ben sana çocuk benim olduğunu çocuğu gördükten sonra bir saniye abla.
Alayım telefonu.
Benim olduğunu gör, ben sana çocuğun ihtiyaçlarını karşılaman için hepsi makbuzdu. Para da gönderdim.
Aldınız mı bu paraları?
Hiç alakası yok.
Hepsi.
Ya şöyle çocuğun masraflarını karşılamak için falan diye bir para gönderilmedi.
Hesabınızı.
Bak şurada diyor. Dur abla şunu bak bir dakika dur.
Bir dakika, bir dakika. Dur. Hı. Evet.
Bak ben ne diyor abla ben okuyayım da.
Sadece benim ihtiyaçlarım için gönderdi. Dedi
Ben değil.
Şimdi bir saniye.
ihtiyaçlarını karşıla.
Nurten Hanım, sizin yazışmanızı, konuşmanızı, bu gebelikle ilgili konuşmanızı şimdi Ayhan Bey okuyor.
Efendim.
Buyurun.
Bak kız annemi yordu. Ben uğraşıyorum. Spa hiç durmuyor. Ben çıkıyorum görüşürüz.
Bak şurada ne diyor? Eve geçeceğim birazdan. Tövbe, bu kız beni, bu kızdan ben bıktım. Deli bu kız. Ömrümü yedi. Kime çekmiş acaba? Bakın burada gözünüz önünde.
Gülücük atıyorlar.
He, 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 he canım ne demen? Ben bakarım. Yordu beni. Aynen kime çekmiş? Şurada bir şey diyorum.
Nurten Hanım,
Efendim.
Anasına böbreğim düştü.
şimdi
Abla daha böyle bir şey özel mesajlar olduğu için gösteremiyorum.
şöyle söyleyeyim, tüm yazışmalarınızda Ayhan'la ilişkinizden dünyaya gelen işte bir çocuğun varlığına dair yazışıyorsunuz.
Evet.
Peki bu yazışmalar ne demek?